Özel Sezin Okulu tarafından Eğitim ve Ötesi altında hazırlanan Okul ve Ötesi Podcast'e hoş geldiniz. Ben Hilal Kaya Şen. Okuma Çemberi Podcast'inin bu bölümünde bu kez yedinci sınıf öğrencilerimizle yaptığımız çok özel bir çalışmayı paylaşmak istiyorum. Okuma Çemberimizde Türk yazınından seçilmiş Çocuklar için Şiirler kitabını ele aldık ve Türk Edebiyatı'nın önemli şairleriyle tanıştık. Çember süresince de bazı şiirleri öğrencilerimizin kendi seslerinden dinledik. Her şiirin bizde uyandırdığı duyguları, çağrışımları ve imgeler üzerine uzun uzun sohbet ettik. Şiirlerin sadece okunmadığı, duyguların üzerine de uzun uzun sohbet ettiğimiz alanlar açtık kendimize. E, bu paylaşımların ardından öğrencilerimden kendi şiirlerini yazmalarını istedim. Onlara kolaylaştırıcı olması için e, şiirlerinin rengini, manzaralarını ve konu başlıkları seçeneklerini sundum. Her biri seçtiği başlıklar üzerinden manzarayı gözünde canlandırdı, şiirin rengine büründü ve duygusuyla da bizi içine çeken dizeler yazdı. Şimdi bu çemberde ortaya çıkan şiirleri öğrencilerimin kendi seslerinden dinleyeceksiniz. Mikrofonu bu kez genç arkadaşlara uzatıyorum.
Ben Aziz. Şiirimin konusu hüzün. Şiirimin manzarası dalından kopmuş, yerde duran bir sarı yaprak. Ve şiirimin rengi turuncu. Sarı bir yaprak, dalından kopmuş. Belli ki çok yaşamış. Hayattan kopmuş. Yaz başladı. Geri dönmedi yaprak. Aynı bir insan gibi. Elbette bir gün bitecek hayat.
Ben Nisan. Şiirimin konusu huzur ve mutluluk. Şiirimin manzarası açan çiçekler bahar. Ve şiirimin rengi ise pembe ve yeşil. Şimdi şiirime başlıyorum. Yine geldi bahar. Başladı çiçekler açmaya. Ne kadar güzel, ne kadar zarifler. Karlar eridi, çiçekler açtı. Geldi bahar, geldi neşe. Ağaçlar çiçek açtı. Arılar polenleri dağıttı. Polenler, çiçekler saçıldı. Geldi bahar, geldi. Pembe pembe çiçekler, her yer bahar.
Ben Can. Şiirimin konusu karamsarlık. Şiirimin manzarası karanlıkta yürüyen bir insan ve şiirimin rengi siyah, gölge. Bir şey var beni takip eden. Her gün, her gece. Bir his var beni rahatsız eden. Her gün, her gece. Gece yarısı yürüyorum ışığa. Gelecek yarınlara. Bir şey var arkamda, engel olan bana. Gizemli bu şey benim karakterim, davranışımdır belki de. Yüzüme vurulan gerçeklerdir. Fakat belki de beni ben yapan, beni yaşatandır. Benim hatalarımı bana bir ayna gibi gerçekleri yansıtandır. Gölgem.
Ben Selma. Şiirimin konusu huzur. Şiirimin manzarası kırık bir kalbi tutan pamuk eller. Şiirimin rengi kırmızı. Anne. Bir fidan gibi doğar içime. Sanki yeni açmış bir çiçek gibi. Her gün temizlenir o kalp, yeni doğmuş gibi. Kaldırır seni her sabah, üşenmeden sıkılmadan. Kaldırır seni çünkü annedir o, anne. Kırılınca bir kalp yetişir hemen, o yumuşak elleriyle sarar kalbini. Çünkü annedir o, anne. Anlamazsın belki, onun yerinde olsan yine de anlamazsın. Huzurdur o, anlamazsın. Çünkü annedir o, anne.
Ben Baran. Şiirimin konusu aşk. Şiirimin manzarası karın boşluğunda uçuşan kelebekler. Şiirimin rengi kırmızı. Şimdi şiirimi okuyorum. Günümü güzelleştirdin. Kalbimde kelebekler uçuşmaya başladı sana olan aşkımdan. Kör oldum ben senin güzelliğinden. İyi ki varsın neşem.
Ben Defne. Şiirimin konusu huzur. Şiirimin manzarası yumuşak bir battaniyenin sıcaklığı ve şiirimin rengi sarı. Hazırım hazır. Ödevlerim bitmiş. Stres üstümden gitmiş. Duşumu yapmış, çizgili pijamalarımı giymişim. Sıcak çikolatam hazır. Dışarıda fırtına var. Yorganım yeni temizlenmiş. İzleyeceğim diziyi abim seçmiş. Yarın cumartesi. Sabahlayacağım dizim bitene kadar. Sonra da uyuyacağım akşam olana kadar.
Ben Yaman. Şiirimin konusu yükseliş. Şiirimin manzarası boğaz manzaralı bir ev ve şiirimin rengi yeşil. Şimdi şiirimi okuyorum. Dalından kopmuş yerde duran sarı bir yaprak. Çok zordur yere düşmüş hayatı toparlamak. Önemli olan yükseklere tırmanmak, tırmanmayanlara en tepeden selam çakmak. Engel olanlara çelme takmak, ipin ucunu fazla kaçırmamak, iyiliği elden bırakmayıp kibre, egoya takılı kalmamak. Seni beğenir ahali, insanın sevilir bu hali. Egoya takılmamak ne kadar zor olabilir ki? Bu öğütleri dinleyip yücel sen ki.
Ben Mevsim. Şiirimin konusu bilinmezlik. Şiirimin manzarası kalbin içinde çalan bir melodi ve şiirimin rengi yeşil. Kalbimi çalıyor bir melodi. Ne anlatıyor bilmiyorum. Özlem mi, umut mu? Ama orada işte. Gece gündüz zihnimde. Nereye gitsem her zaman benimle. Belki de bir duygumun yansıması o. Ya da belki birden fazlanın. Dışarı atmak istiyorum artık bütün duyguları. Ama kime, neye ya da nereye? Sonra aklıma geliyor birden. Belki yaşamak için gereklidir bütün duygular. Özlem, öfke, üzüntü, hepsi benim içimde. Kalbimde çalan melodiyle akıp gidiyor bütün duygularım içimde.
Ben Ömer. Şiirimin konusu vatan sevgisi. Şiirimin manzarası vatan. Ve şiirimin rengi yeşil. Vatan sevgisi. Ah şu vatan, vah şu vatan. Ne zorluklar ne çabalarla alındı bu vatan. Rüzgarda savrulan vatan, birlikteliktir vatan. Vatan alındı, huzur sağlandı. İnsanlar mutlu vatan sevgisiyle dolu. Vatan özlü sözlü, adı şanlı bu vatan. Herkesin vatanı kendine özel, kendi vatanı en özel.
Ben Alisa. Şiirimin konusu özlem. Şiirimin manzarası trenin ufka doğru kaybolan görüntüsü. Ve şiirimin rengi turuncu. Şimdi şiirime başlıyorum. Tren ufka doğru kayboluyor. Gözlerimde anılarım canlanıyor. Keşke gitmese. Onu şimdiden özledim. O benim can dostum. Bebekliğimden bugüne, birkaç güne geri döneceğini bilsem de onu şimdiden özledim.
Okuma Çemberi Podcast'inden bugünlük bu kadar. Yeni bir kitapta, yeni seslerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.